İnanmayanlar neden ebedi cehenneme maruz kalacaklar? Yani neden ebedi bir cehennem var? Ve kafirler bunda yaptıkları bu işlerden kaynaklı ebedi yani sonsuz bir cehennemde neden kalacaklar? Şimdi özellikle inanmayanlar ya da bu işlere uzak duranlar diyorlar ki yani bu dünyada çok ufak işler yapıyorum ama ebedi olarak bir cehennem azabıyla cezalandırılacağım diye böyle bir itirazları var. Yani bizim yaptığımız iş aslında çok az bir iş ya da mesela ne diyebiliriz hocam? Mesela bir ateist adam diyor ki ya ben diyor namaz kılmadığım için neden sonsuz cehennemde kalmak zorundayım? Ben de iyi bir insanım. Ben de iyilikler yapıyorum. Köpekler, kediler besliyorum. İnsanlara iyi olmaya çalışıyorum. Yardımsever olmaya çalışıyorum. Bütün bunları yaptığım halde ben neden ebedi bir cehennemle karşılaşıyorum? Yani aslında insanlar belki bir noktada vicdanı olanlar evet bir cezayı belki hak ediyorsun muhabbetine biraz da yaklaşıyor ama ya neden ebedi bir cehennem diye insanların kafasına soru geliyor. Şimdi aslında bu sorunun cevabı çok basit. Çünkü bu inanmayanlar yani kafirler işlediği suçlar o kadar büyük ki cezaları da o nispette büyük oluyor. Mesela şimdi ben burada sana bir tane tokat atsam işte araya girerler, aramızı düzeltirler ve biz barışırız. Herhangi bir yere gitmemize gerek kalmaz. Ama ben seni gelip burada bıçaklasam iş nereye gider artık? Polis çağırmaya gider, mahkemelere kadar gider. Yani demek ki ondan sonra alacağım ceza da birbirimizi böyle barıştırdığımız gibi değil de çok daha yüksek bir ceza alırım. Neden? Çünkü suçun büyüklüğü ne kadarsa cezanın büyüklüğü de o kadardır. İşte bu kafirler yani inanmayanlar Allah'ın burada yarattığı bütün sanatlara, bütün güzelliklere yokmuş gibi davranıp onları yalanlıyorlar. Yani bütün varlıkların yaptığı ibadetleri, lisan-ı halleri, Allah'ın an ve an yaratmasını inkar ediyorlar. Böyle bir şey yok diyorlar. Dolayısıyla da bütün bunları yalanladığın için ve herkesin de hakkına girdiğin için ebedi bir cehennemle karşılaşıyorsun. Mesela ben bir evin o oturma bankına gitsem, zarar versem bana en fazla ne ceza verirler? Onun işte maliyetini karşıla, işte ev sahibiyle anlaş, ondan sonra senin cezan bitti derler. Ama eğer ben gitsem belediye binasının önündeki o oturma bankına zarar versem bana bu sefer ne davası açarlar? Kamu davası açarlar. Yani o belediyede kırdığım bir tane bank için oradaki bütün insanların hakkı benden istenir. Neden? Çünkü o bank dediğimiz sandalye oturma neyse artık o, onun hesabını herkes için bana sorarlar. Dolayısıyla benim cezam normal bir evin önündeki o oturma bankını kırmakla belediye binasının önündeki oturma bankını kırmak aynı olmaz. Çünkü benim artık suçum daha da arttı ve benden şikayetçi olacak. Yani o yaptığım şeyde olanların çokluğundan dolayı cezam çok daha fazla artmış oluyor. İşte inanmayanlar ve kafirler kainattaki bu kadar zikirleri, bu kadar lisan-ı halleriyle yapılan ibadetleri ve yapılan müthiş icraatları, mucizeleri inkar ettiklerinden dolayı yarın ahirete gittiğimiz zaman bütün o hayvanlar, bitkiler, gezegenler, atomlar, zerreler hepsi bizden şikayetçi olacak. Dolayısıyla da bizden şikayetçi olanların sayısı nispetince cezamız da elbette ki Ebedi bir cehennem olacak. Şimdi hiçbir sultan yoktur ki kendi bünyesinde barındırdığı, onlara iyilikler yaptığı, evler verdiği, hizmetler ettiği bu mülkündeki insanların asi olanlarına, istediğini yapmayanlara ceza vermesin, istediğini yapanlara da mükafat vermesin. Yani o sultanlık, o azamet ister ki suç işleyenlere, asi olanlara o cezalar verilsin. Azamet ve o büyüklük bunu gerektirir çünkü yani. E şimdi Allah da bu kainatın sultanı hükmünde olduğu için bu kainatta ona isyan edenler, ona inkar edenler, yarattığı bütün kullarını yalancılıkla suçlayanlar hakkında elbette ki cezayı verecektir. Burada şöyle bir itiraz gelebilir. Ya benim yalanlamamdan, benim yok saymamdan nasıl böyle büyük bir ceza çıkabilir dersen ki yalanlamandan ona ne zarar gelir ki diye düşünürsen, yani Allah'a ne zarar gelir diye düşünürsen de biz şimdi normal hayatımızda bir olay hakkında yalan söylediği zaman ya da birisi bizim hakkımızda bir yalan söylediği zaman onun ortaya çıkmasını çok isteriz. Ve ortaya çıktıktan sonra da o yalanı bizim hakkımızda söyleyen kişiyi de cezalandırılmasını isteriz. Çünkü niye? Bizde azamet var değil mi yani? Ben de işte burada şu soruyu soruyorum. Peki Allah senin kadar haşa azametli değil mi? Kendisinin büyüklüğünü farkında olmayan bir ilah mı ki onu yalanlayanlara, icraatlarını yalanlayanlara, varlıklarını yalanlayanlara bu cezaları vermez? Dolayısıyla hani burada benim yalanlanmamdan Allah'a ne zarar gelecek falan diye düşünmememiz lazım. Burada o Allah'ın izzeti, azameti, yarattığı kulların hakları gibi birçok şey devreye girdiğinden dolayı da cehennem azabı sonsuz olarak ortaya çıkıyor.